Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videoda bu elimde gördüğünüz zeytin ağacından bir kaşık yapacağım. Kaşığı yaparken de size nasıl yapıldığı ile alakalı bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle yapmak istediğimiz kaşığa uygun bir ağaç parçasına sahip olmamız gerekiyor. Benim yapmak istediğim kaşık buna benzer bir kaşık olacak ve elimdeki ağacın boyu da bu kaşığı yapmaya yetiyor. Aynı zamanda kalınlığının da ona uygun olması gerekiyor. Bu bir yemek kaşığı. Yemek kaşığının verimli kullanılabilmesi için sapının bittiği noktada kase kısmının biraz yukarıya bakması gerekiyor. Eğer tam düz bir kaşığınız olursa bununla yemek yemek oldukça zor olacaktır. Ayrıca şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Kaşığın kase kısmının çok derin olmaması gerekiyor. İlk olarak kaşığın sahip olduğu eğime yakın bir eğimi çıkartmamız gerekiyor. Nasıl bir eğim? Şurada gördüğünüz kaşığın yandan görünüşü. Bunu yaklaşık olarak buraya çizeceğim. Evet, ilk yapmamız gereken bu gördüğünüz kısmı çıkartmak kaşıkta, üst kısmını. Önce bunu yapacağız. Bu da yaklaşık şuraya denk geliyor. Daha sonra e, bu şekilde tutarak buradaki çapraz e, kesimi yapabilirsiniz. Öncelikle dıştan küçük parçalar alıyorsunuz. Bu işlemi yaparken dikkat etmeniz gerekiyor. Baltayı kafasına yakın bir yerden tutarsanız hakimiyetiniz daha iyi olur. Ve yumuşak ve küçük darbelerle oyuyorsunuz. Eliniz her zaman uzakta olacak ve bunu sağlam bir şekilde tutacaksınız. Baltayı çok yukarı kaldırmıyorsunuz.
Şimdi de bu kısmın eğimini yapacağız birlikte.
Evet, e, şimdi buraya kaşığımızı çizebiliriz. Gördüğünüz gibi kaşığı kabaca çizdik. Şimdi sıra kaşığın dışındaki fazlalıkları almaya, tabii ki bu alt kısım ve şurasını almaya. Ucunu tamamıyla ovalleştirmeden kaba talaşını almamız gerekiyor. Ucunu çok inceltmeden. Çünkü baltayla oyma yaparken ucunu çok incelttiğimizde baltayla inen darbelerden ötürü ahşabın ucu kırılabilir. Onun için çok fazla ucunu almayacağız başlangıçta. Evet, fazla almadık. Dikkat edin, önce küçük çentikler açıyorum ve sonra yavaşça aşağı doğru bu çentiklerden kopartıyorum. Çentikleri açmadan direkt vurursanız ahşabın nereye doğru yarılacağını bilemezsiniz. Ayrıca çok fazla zorlanacağınız için çentikler açarak bu işi yapmanızı tavsiye ediyorum. Bakın, çentikleri açtım ve şimdi yukarıdan aşağı vurduğumda çok kolay gidiyor.
Bu kaşığın e, sap kısmı çok ince olduğu için e, burada balta darbeleri kaşığın sapını kırabilir. Onun için bu kısmı testereyle e, keseceğim içeriye doğru. Evet. Kaşığın kaba şeklini bitirdik. Bundan sonra bıçakla devam edeceğiz. İlk yapacağım iş kaşığın bu çizdiğimiz hatlarının dışındaki kısımları yontma bıçağıyla tıraşlamak.
Tamam, şöyle yapalım. Senin şimdi bir kere o binsin, bir kere sen bin, sonra bir kere de sen bin.
Kaşık koyarken bu ittirme hareketini her zaman yapmanız gerekiyor. Bu e, hareketi statik bir şekilde yapmanızı sağlar ve bıçağın kontrolünüzün dışında bir yeri çarpıp zarar vermesine engel olur. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kaşığın dış kısımlarını oydum. Bu kısmı bırakıyorum. Ee, bu tasarımda da gördüğünüz gibi kaşığın burası biraz yukarı doğru bombeli, sonra aşağı doğru bir eğim var. Şimdi kaşıkta da onu yapmaya çalışıyorum. Burası hafif yukarı doğru bombeli. Sonra burada hafif bir çukurluk oluşturmaya çalışıyorum.
Birkaç yıldır bekleyen bir zeytin ağacı olduğu için çok sert. Kolayca oyulmuyor tabii ki.